Hacı İbrahim Efendi, Mehmetçiğe Dikilen Botlar. Hacı İbrahim Karacasu, yaşadığı küçücük kasabasında dericilikle uğraşırdı. Onun yaptığı çarıklar, ayakkabılar çok ünlüydü. Yaptığı her ayakkabı çok sağlam olurdu. Öyle kolay kolay eskimezdi. Çünkü Hacı İbrahim malzemeyi kendisi yapar, kendisi dikerdi. Bütün vatan düşman tarafından paylaşılıyordu. Hacı İbrahim üzgündü. Hatta içinden çalışmak bile gelmiyordu. Artık neye yarardı iyi ayakkabı yapmak? Kasaba kahvehanesindekiler çok şaşırdılar. Çünkü kahvehaneye bir kere bile uğramamış olan Hacı İbrahim şimdi utana sıkıla içeri giriyordu. Bir köşeye geçip bir çay söyledi. Herkesin kendisine baktığını biliyordu. Sustu, çayını karıştırdı. Hayrola Hacı emmi? Sen kahve nedir bilmezdin. Sen de bir iş var ama. Hacı İbrahim bütün bu söylenenleri sessizce dinledi. İlk önce bir şey demedi. Onun sustuğunu görenler birbirlerine şaşkınlıkla baktılar. Biraz sonra Hacı İbrahim ağır ağır söze girdi. Ağalar, haklısınız. Şaşırmakta, meraklanmakta haklısınız. Ben kahve nedir bilmem. İşime gücüme bakarım. Ama şimdi iş güç zamanı mı? Değil. Bak gençler bir bir cepheye koşuyor. Mustafa Kemal Paşa'nın kurduğu orduya katılıyorlar. Ya biz? Biz kendi işimize bakıyoruz. İşte bu yüzden çalışmak bile gelmiyor içimden. Artık çalışmıyorum. Çalışmıyor musun? Çalışmıyorum. Peki şimdi o sağlam ayakkabıları kim yapacak? Kim yaparsa yapsın ağalar. Düşman hele bir defolsun gitsin, o zaman yine yaparım. Biz ne yapalım peki Hacı İbrahim emmi? Bizim elimizden ne gelir? Bilmem. Bilseydim buraya gelmezdim. Ben de sizin gibi ne yapacağımı bilmiyorum. Hele durun bakalım. Daha ne kadar duracağız? Şimdi durma zamanı mı ağalar? Değil ama elimizden bir şey gelmiyor. Cephede düşman kovalamak için çok yaşlıyız. Ya ne yapalım? Bilmem. Hacı İbrahim bir süre sonra kahveden ayrıldı. Kasabaya yayılan bir haber herkesi heyecanlandırdı. Yeni kurulan taburlardan biri kasabanın içinden geçecekti.
Bir sabah kahvehanenin kapısını iki küçük çocuk heyecanla çaldı. "Askerler! Askerler geliyor!" Haber doğruymuş, geliyorlar dediler. İhtiyarlar kendilerinden beklenmeyecek bir çeviklikle dışarı çıkmaya başladılar. Hatta bazıları elinde baston olduğu halde kasaba girişine koşuyordu. Koşanların arasında ve en başında Hacı İbrahim de vardı. Hem koşuyor hem de "Hay yiğitlerim, kahramanlarım, kovun şu düşmanı yurdumuzdan" diye bağırıyordu. Bir çocuk gibi sevinçliydi. Hepsi sıra sıra gelen askerlere bakıyorlardı. Bunlar kahramandı. Onlar bu yörenin delikanlılarıydı. Onlar Mehmetçik'ti. Hacı İbrahim her bir askere çok dikkatli bakıyordu. Ama gördükleri karşısında adeta yıkıldı. Sadece birkaç erin botu vardı. Diğerlerinin ayaklarındaki çarıklar yırtık pırtıktı. Hele bazıları yalın ayaktı. O çıplak ayaklara baktı ve kendi ayakkabılarına baktı. Manda derisinden yaptığı çok sağlam kunduraları vardı. "Ben," dedi, "sağlam ayakkabıyla dolaşıyorum, cepheye gitmediğim halde." Utan, utan bu halinden, şu gencecik askerlerden, yiğitlerden utan. Senin neyine gerek sağlam kundura ile gezmek? Üzgün bir şekilde oradan ayrıldı. Uzun bir süredir hiç uğramadığı dükkanının kapısını açtı. O günden sonra Hacı İbrahim Efendi'yi gören olmadı. Kahveye gelmiyordu. Evde yoktu. Zaten tabakhanesi de hep kapalıydı. İşi bıraktığını söylediği için hiç kimsenin aklına oraya bakmak gelmedi. Sonra onun tabakhanesine kapanıp çok sıkı çalıştığı haberleri geldi. Bunu öğrenen kasabalı Hacı İbrahim Efendi'yi görmek ve onunla konuşmak istiyordu. Ama o kimseye kapıyı açmıyordu. Bir sabah erkenden Hacı İbrahim Efendi'nin dükkanına 55 tane at dizildi. Atların sırtında boş küfeler vardı. 10 asker ve bir çavuş da başlarında duruyorlardı. Ne olup bittiğini merak edenler hiç ses çıkarmadan dükkanın önünde beklemeye başladılar. Askerler az sonra kucak dolusu botlar, çarıklar ve ayakkabılarla dükkandan çıkmaya ve bunları küfelere doldurmaya başladılar. Durumu şaşkınlıkla izleyen ahali olup bitene bir anlam veremiyordu. Bir süre daha olup biteni izlediler. İçlerinden birisi, "Yahu arkadaşlar, anlamıyor musunuz?" diye sordu. "Neyi?"
İbrahim Efendi değil miydi bir şeyler yapmalıyız diyen? Evet, öyle diyordu ama... Aması şu. Ayakkabı yapmış, çarık dikmiş. Biz de onun hakkında ne kadar kötü düşündük. Ne duruyoruz? Haydi biz de askerlere yardım edelim. O gün tam 3000 çift ayakkabı, bot ve çarık askerlere gönderildi. Hacı İbrahim Efendi bunları Mehmetçik için yapmıştı. Hem de hiç para almadan. Daha sonra Mustafa Kemal Atatürk bu hizmetinden dolayı Hacı İbrahim Efendi'ye teşekkür etti. İsmail Bilgin.